Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir tarif hazırladım ki etten daha lezzetli diyebilirim. Sadece maden suyu ve soğanı karıştırın. Sonuca sizler de inanamayacaksınız. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için 3 adet orta büyüklükte soğan kullandım. Soğanları yarım ay şeklinde doğramaya devam edeceğim. 3 adet orta büyüklükte soğan yeterli gelecek. Dilediğiniz kadar miktarı artırabilir, dilediğiniz kadar azaltabilirsiniz. Bu arada ben soğanlı yapmayı tercih ettim. İster peynirli, isterseniz patatesli, hepsi birbirinden lezzetli olacak. Önemli bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Soğanları mümkün olduğu kadar ince doğramaya özen gösterelim. Eğer kalın doğrarsak içerisinde pişmez, soğanlar çiğ kalır. Tüm soğanları doğradıktan sonra sizlerin de gördüğü gibi avucumun içerisinde dağıtmaya devam ediyorum. Evet, artık soğanlar hazır. Şimdi hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Kasenin içerisine bir şişe maden suyu, bir paket kabartma tozu, 1 su bardağı un ve 1 adet yumurta ilave ediyorum. Tüm malzemeler homojen kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Un miktarı az gelirse eğer 1-2 yemek kaşığı daha un ilavesi yapabilirsiniz. Her zaman belirtiyorum, unun kalitesi, markası değişkenlik gösterebiliyor. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliyoruz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığına yakın pul biber ve 1 çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Burada baharat çeşidini kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra şimdi soğanları ekliyorum.
Harcın kıvamı ne çok fazla koyu ne de çok fazla akışkan olmalı. İlerleyen dakikalarda sizlere kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, artık soğanlı iç harcımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi ne çok fazla koyu ne de çok fazla akışkan oldu. Hemen ocağın başına geçiyorum. Tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Sıvı yağ ısındıktan sonra şimdi iç harcını ekleyeceğim. Servis kaşığı ile tam bir kaşık dolusu iç harcından yağın içerisine alıyorum. Çok fazla kalın yapmayalım. Aksi takdirde içerisinde hamurlanma olabilir. Bu arada ocağımın ısısı orta derecede, yavaş yavaş içerisini çekerek pişecek. Ters düz yapıyorum sürekli, her tarafının eşit bir şekilde kızarabilmesi için. Yine belirtmek istiyorum, ocağın ısısı yüksek ateşte olmasın. Aksi takdirde yüzeyi çabucak kızarır, içerisinde hamurlanma olabilir. Ortalama 1 dakikaya yakın sürede kızarmaya başlayacaktır. Asla ocağın başından ayrılmıyorum ve sürekli çevirmeye özen gösteriyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Aşırı lezzetli, çok kolay bir tarif. Dakikalarınızı bile almayacak bu tarifi mutlaka deneyin. Lezzet garantisi veriyorum. Gönül rahatlığıyla sizler de tarifimi deneyebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İster kahvaltıya, ister misafir sofrasına, isterseniz 5 çayına şipşak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Herkes sizden tarifini isteyecek, bundan çok eminim. Açıklamalar kısmından malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Evet, sizlerin de gördüğü gibi dakikalar içerisinde kızarttım. Hemen servis tabağına alıyorum. Kalan harcı kızarttıktan sonra servis için hazırlayacağım.
Yıllardır yaptığım en sevdiğim tariflerimden bir tanesi. Çocuklarınıza soğanı bu yöntemle sevdirebilirsiniz. Bir öneride daha bulunmak istiyorum. Yağda kızartmak istemiyorsanız eğer fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıdı serin. Yine aynı yöntemle bir yemek kaşığı dolusu iç harcından aralık bırakarak yerleştirin ve 180 derecelik alt üst ayar fırında pişirin. Fırında pişirecekseniz eğer sadece iç harcını hazırlarken içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edin. Kuru kalmaması için. Evet, soğan kızartmaları artık hazır, tümünü pişirdim. O kadar çok lezzetli oldu ki bir defa deneyin, sürekli yapmak isteyeceğiniz tariflerinizden bir tanesi olacak. Bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Dış yüzeyi çok güzel kabardı ve çok güzel kızardı. İç dokusunda ise asla hamurlanma olmadı. En önemli detaylarından bir tanesi, hamuru lütfen çok fazla kalın yapmayalım. Soğanları ince ince doğradığım için çok güzel pişti. İçerisinde çiğ kalmadı. Eklediğim baharatlar, pul biber ve karabiber tarifimizin lezzetine lezzet kattı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.